CHP'li Aydın Kuşadası Belediyesi çöp kamyonlarını ışıklarla süsleyip belediye işçilerine Noel Baba kostümü giydirirlerken görüntüler ortaya çıktı. Bu görüntüler tartışmalara neden oldu. Sizce bu normal mi?
Şimdi bu yılbaşı kutlama konusu, bir kere bazı şeylerde net olmamız lazım. Şimdi yılbaşı bizim kültürümüzde yok. Yılbaşını kutlamak istiyorsan Türk olarak 21 Mart Nevruz var. Türk'ün yılbaşısı bahardır, Nevruz'dur. Biz kışın ortasında niye yılbaşı kutluyoruz ki? Kışın ortasında tabiat bile uykudayken biz yeni yılın niye kutluyoruz ki? Bak bir mantıksızlık var. Şimdi o yüzden Batı geri zekalıdır.
Bu yılbaşı da değil, Noel bayramını kutluyorlar.
Hı?
Çünkü Noel Baba kostümü falan.
Evet. Şimdi bu nedir? Hazreti İsa ile ilişkilendiriyorlar bunu. Yeni yılı bu noktada miladi yıl hesabı görüyorlar falan. Bir sürü bunun şeyi var tabii. Ama nereden bakarsan bak bizim kültürümüzle ilgisi yok kardeşim bu işin. 21 Mart'ta git ateşini yak, üstünden hatta bütün kötü ruhlar, kötülükler orada arınsın. Güzel yumurtalarını kızart, orada bereket timsali. Çerezlerini dağıt, örsünü döv. Türküz biz ya. Ya bunu yap. Bu İslam'a da uygun. İslam'a aykırı bir şey yok. Ama sen yeni yılı yani onlara benzemeyin talimatını çiğniyorsun. Onlara benzeme kardeşim.